İn in, çabuk arabadan in.
Tamam anne, iniyorum hemen.
Hadi geç eve bakayım sen. Evde göstereceğim sana.
Tamam anne.
Bu kızdan bıktım ya. Artık bu nasıl iş? Benim çocuğum gibi hiç davranmıyor. Ben sana gösteririm şimdi. Gel buraya, bir de oraya oturmuş.
Anne, kızma lütfen. Ben kötü bir şey yapmadım ki.
Nasıl kötü bir şey yapmadın? Sen benim kızım değilsin bile.
Anne ben senin kızınım. Nasıl değilim?
Sen benim kızım olsan mağazada bağırır çağırırdın. Kendini böyle kaba bir şekilde korurdun.
Anne ama insanlara ayıp olur. Onlar üzülür diye yapmadım ben öyle.
Üzülürse üzülsün. Kimi ilgilendirir? Onların görevi o. Sen mağazada benim kızım gibi davranmadın.
Anne lütfen affet. Senin öğrettiklerini elimden geldiği kadar yapıyorum. Ama ben insanlara bağıramıyorum. Vicdan azabı çekiyorum sonra o yüzden.
Başlatma vicdan azabına falan. O nasıl iş? Sen benim kızımsın. Kötü biri olacaksın.
Anne kötü biri olmak iyi bir şey değil ki.
İyi bir şey olduğunu kim söyledi? İyi olmayacaksın zaten. Kötü olacaksın. İnsanlara bağıracaksın. Getir o elbiseyi bur oradan diyeceksin.
Ama anne ben getirir misin dedim.
Ha öyle dedin. Saatlerce seni beklettiler işte. Eğer getir lan o elbiseyi deseydi seni bekletmezlerdi.
Ama anne insanlara öyle kaba davranmak çok kötü. Öğretmenim öyle diyor.
Senin öğretmeni de uyaracağım. Neyse uyarmayacağım. Çık evden. Sen benim kızım değilsin.
Anne beni evden mi atacaksın?
Evet, çık hadi evden. Çabuk. İstemiyorum senin gibi bir çocuğu.
Tamam anneciğim.
Of ya, kurtuldum. Bu benim kızım olamaz. Onu dışarı attım ve kurtuldum. Ben kötü biriyim. Kötü bir çocuğa sahip olmalıyım.
Baba, suratım böyle iyi mi?
Oo oğlum suratın böyle çok iyi. Çok acıdım lan. Oğlum olmasa sana acırdım.
Vallahi baba, çok inandırıcı oynuyorum değil mi?
Vallahi öyle. Oğlum olmasan sana bir yüz T L yapıştırırdım.
Tabii baba, bu suratı kim acımaz? Şuna bak, kaşlara bak. Küçük Emrah gibiyim resmen. Duygusal filmlerdeki gibi.
Aferin oğlum. İyi dilen de akşama bir ziyafet çekelim. Yarın da sana güzel kıyafetler alırız.
Baba, bizim paramız çok ama böyle zengin mi olacağız?
Tabii lan zengin olacağız böyle. Ne olacaktı ya? Boş ver. İki dilenirsin. İnsanlar acır zaten hemen.
Tamam baba ya, ben bu mesleği çok seviyorum.
Tamam. İnsanlar geçerken beni baban olarak falan söylemiyorsun.
Ya biliyoruz bu ayakları baba ya, geç bunu. Bunları öğreneli seneler oldu. Sen benim babamsın. Senden her şeyi öğrendim.
Oğlum hep de benden kötülük öğrendin lan.
Aman baba ya, kötüyüz işte, boş ver. Dilenelim de güzel paralar kazanalım da şöyle altımıza bir cip çekelim.
Oğlum biz geçen hafta cip çektik zaten altımıza.
Ne? Çektik mi? Baba ben dilencilikte üst level atlamışım da haberim yokmuş.
Tabii oğlum lan. Neyse biri geliyor. Ben markete gireceğim. Beni tanımamazlıktan gel.
Tamam babacığım, asla tanımıyorum o seni. Allah Allah, bu adam da kimmiş ya? <laughs> Neyse dur gülmeyeyim, kadın geliyor. Bakar mısın teyze? Aa kuzum ne oldu? Teyze kaç gündür yemek yemiyorum da.
Bana birazcık para verir misiniz? Ya yemek yemiyor musun? İstersen karnını doyurayım senin. Yok yok, nakit versen bana. Evde ailem bizi bekliyor. Annemlere de bir şeyler alacağım. Abla. Tamam kuzum. Hemen vereyim sana ben birazcık para. Al kuzum para. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Bununla ailene bir şeyler alırsın. Teyze bu ne ya? Dilenciye mi veriyorsun bu parayı? E, dilenciye mi veriyorum? Ee, sana öyle demek istemem. Tabii ama. Doğru lan, ben dilenciyim zaten. Ne diyorum? Neyse teyze, Allah razı olsun senden. Allah Allah, ne değişik tipler var ya. Çocuğun psikolojisi bozulmuş herhalde. Neyse ben eve gideyim. Ay giderken Asu diye uğrayacaktım. Şu taraftan gideyim.
Lan kaç lira kazandın?
Kazandım bir şeyler işte baba. İşte bu kadar.
Oğlum dilenciye verir gibi vermiş.
Baba biz dilenciyiz zaten, farkında değil misin?
He la doğru. Biz dilenciydik, unutmuşum lan. <laughs> Neyse olsun bakalım ya. Zaten çıkıp yüzlük verecek değil ya bu. Başkasından alırız artık.
Aynen baba ya. Başkasına annemin ilaçlarını alacağım derim. İki tane de bacağım kırık taklidi yaptım mı tamamdır.
Aferin oğlum. Çok güzel alışmışsın. Mükemmelsin.
Of ya, şuradan da sanırım. Karşı taraftaki binada mıydı onun evi? Neredeydi? Teyze bak bakayım. Ne oluyor çocuğum? Bu ne ya? Bu parayı ben kabul etmem. Yüzlük ateşte. Oğlum ne yüzlük ateşte? Bende de o kadar var. Zaten sana olanımı verdim. Hayır teyze, benim istediğimi ver. Çocuğum bir git başımdan ya. Ver dedim mi vereceksin hemen. Ya gitsene başımdan ya. Bu çocuk ne yapıyor bana? Of, hemen şuraya bir yere saklanmalıyım. Nereye gitti lan bu kadın? Beni de bıraktı gitti. Neyse, kısa günün kârı. Gideyim tekrar. Sonra bulurum bunu. Burada burada hemen de şu tarafa geçeyim. Of be, sonunda kurtuldum.
<laughs>
O ses de ne? Nereden geliyor o ses? Kuzum, neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Teyze, ben yabancılarla konuşmuyorum.
Merak etme, sana zarar vermeyeceğim. Akşam akşam ne işin var burada?
Hiç. Burada oturacağım ben.
Niye kızım? Akşam akşam burada oturmaz, senin için tehlikeli. Hadi kalk, ailenin yanına götüreyim seni.
Hayır, annem beni istemiyor.
Annen seni istemiyor mu? Neden istemiyor?
Neden istemeyecek? Ben onun gibi biri olmadığım için kızı olmamı kabul etmiyor.
Ee, tamam, üzülme. Ee, sen ne istersen bizim evimize gideriz.
Gerçekten mi? Beni çocuğunuz olarak kabul eder misiniz? Çünkü benim artık bir annem yok.
Tabii ki de ederim. Yani işte sana bakarım. Böyle sokakta bırakamam şu anda seni.
Tamam o zaman artık sen benim annem oldun. Zaten gerçek annem de beni istemiyordu.
Neden istemiyordu seni?
Onun gibi biri olmadığım için dedim ya, ondan istemiyordu beni.
Tamam hadi gel. Benim eve gidelim seninle.
Tamam, oley, çok güzel.
Bak işte burası benim evim.
Hmm, güzelmiş.
Hadi gel içeri.
Beğendin mi evimi?
Evet evet, çok güzelmiş evin. Beğendim.
Hadi gel otur böyle sen. Ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Tamam olur.
Tamam, hemen bir şeyler hazırlıyorum sana.
Aa, zil çalıyor.
Evet dur ben bakarım. Kim o?
Biziz, aç kapıyı.
Sen de kimsin ya? Senden kurtulamadım mı hala ben?
Ne kurtulacaksın? Bize para ver.
Ne parası ya? Bende para falan yok. Verdim vereceğim kadar. Hem de ben size borçlu muyum? Neden para vereyim?
Bağırma bize, para ver dedim sana.
Ya gidin başımdan. Siz zorba mısınız nesiniz? Gidin buradan evimin önünden. Hadi ya gidin lütfen.
Gitmeyiz bir yere. Ya para vereceksin ya da buradan ayrılmayız. Sana zarar veririz.
Zarar mı vereceksiniz bana mı?
Evet, parayı ver. Hı, tamam korkuttuk hadi.
Ya ben ne yapacağım şimdi?
O kim anne?
Ee, boş ver kızım. Sen içeri gir.
Bunlar kimmiş?
Bize para ver. Annenden para istiyoruz.
Ee, kızım sen karışma. Hadi içeri gir.
Ne diyorsunuz lan siz? Kime şakır şıkır yapıyorsunuz oğlum? Sizi şikayet ederim. Polisi aramam iki dakikamı alır. Bak şimdi benim kolumda saat var. Hemen arıyorum. yüz elli beşi.
Ne? Arıyor musun?
Evet arıyorum. Hadi isterseniz gitmeyin. Siz kimsiniz lan? Bana şekil yapıyorsunuz. Ben kimin çocuğuyum biliyor musun?
Kimin çocuğusun?
Emniyet müdürünün çocuğuyum.
Ne? Öyle mi? Baba kaçalım hemen. Evet oğlum hadi kaçalım kaçalım. Yakalanacağız ya.
Nasıl onları göndermeyi başardın? Ya da nasıl böyle bağırmayı başardın insanları cesaretli bir şekilde?
Hiç. Gerçek annem öğretmişti.
Gerçek annem bunları mı öğretiyordu sana kavga etmeyi?
Evet. Ne kadar çok bağırırsan o kadar çok insanları korkutursun dedi. Bak işe yaradı.
Neyse, hiç değilse bu seferlik böyle insanlardan kurtulduk. Hadi içeri girelim.
Tamam geliyorum.
Neyse, ben yemek hazırlamaya devam edeyim.
Tamam olur.
Hemen bakalım. Dolapta hazır şeyler vardı ya zaten. Onları ısıtayım. Hemen yesin çocuk. Hadi buyur, afiyet olsun.
Sen yemeyecek misin anne?
Yo, yemeyeceğim ben. Aç değilim çok. Hadi sen ye.
Tamam yerim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm, çok da güzel olmuş gerçekten.
Allah Allah. Birden sevimli bir kız olup sonra da bağıran bir değişik kız olması biraz garip. Sanırım çocuğun psikolojisi bozulmuş olabilir. Ama neyse, bu önemli değil.
Hmm, çok güzel olmuş. Uf, birazcık sıkıldım sanırım.
Sıkıldın mı?
Evet evet sıkıldım.
Ee, o zaman gel senle mağazaya gidelim. Birazcık ceket falan alalım sana. Böyle çıkmışsın evden.
Öyle mi? Alışveriş mi yapacaksın yani bana?
Evet, sana alışveriş yapacağım. Sever misin alışveriş yapmayı?
Kim sevmez ki? Tabii ki de severim. Hadi gidelim bir an önce. Araban yok mu senin?
Ee, yok, arabam tamirde.
Hmm, yani var da yok.
Evet evet yok. Bir hafta sonra falan gelir, merak etme.
Tamam hadi gidelim.
Zaten yakın, yürüme mesafesinde. Hadi gidelim.
Bak işte burası.
Hmm, güzel kıyafetler var gibi.
Evet ama e, sanırım çalışan biri yok.
Nasıl yok ya? Dükkan açık. Nasıl çalışmaz?
E, dur sakin olalım ve bekleyelim.
Ne sakin olması anne? Böyle yerlerde sakin olunmaz. Eğer öyle yaparsan çok beklersin.
Kızım hadi biraz sakin ol.
Anne böyle yaparsan çok bekletirler diyorum sana.
Tamam kızım, biraz sonra gelecek, sen merak etme.
Hey! Buranın görevlisi nerede? Siz neredesiniz? Sorumsuz çalışanlar. Çabuk çıkın ortaya.
Ee, efendim kusura bakmayın, beklettim sizi.
Sen kimsin de beni bekletiyorsun ya? Sen kimsin?
Kızım sakin ol.
Sen haddini bil. Burada bir çalışansın. Beni bekletemezsin.
Tamam, özür dilerim efendim.
Özür dileme benden. Sorumsuz seni. Şikayet edeceğim. Müşteriye saygısızlıktan.
Efendim ben size bir saygısızlık yapmadım ki ben.
Nasıl yapmadın? Beni bekletmek büyük saygısızlık. Seni mahvederim.
Bu nasıl çocuk yetiştirmek?
Ee, şey o daha küçük, ne dediğini bilmiyor.
Nasıl ne dediğini bilmiyor. Nasıl yetiştirdiniz böyle çocuğu? Sizin yüzünüzden böyle olmuş.
Hanımefendi benim yüzümden bir şey olmadı.
Bak kadın, senin saçını başını yolarım. Dikkatli konuş annemle. Saygısızlığa devam etme. Hadi anne buradan çıkalım. Zaten dükkanın kokusu da kıyafetleri de berbat. beş T L'lik bit pazarı malı hepsi.
Sen benim ürünlerim hakkında nasıl konuşuyorsun?
İstediğim gibi konuşurum. Sana ne? Kötü işte mallarım. Marka bile yok içinde. Hadi anne hadi çıkalım.
Ay saygısızlar.
Niye öyle davrandın kadına?
Anne hak etti onu.
Hak etti olur mu? Hadi gel, özür dilerim, ayıp oldu.
Ne özür dilemesi ya? O benden özür dilesin aslında. Benim gibi birine saygısızlık yaptığı için.
Kızım sen böyle değildin, niye böyle davranıyorsun? İlk gördüğümle şu anki arasında çok fark var.
Ben hep böyleydim. Ben böyle doğdum, böyle yetiştirildim.
Saygısız işte. Saygısızlar ya. Şöyle müşterilerden nefret ediyorum.
Bak hala konuşuyor. Tilt oldum şu kadına. Sinir bozucu şapkasına bak. İğrenç.
Kızım öyle konuşma, o senin büyüğün.
Ya ne büyüğüm ha anne ya. Boş ver gel gidelim. Ay bu çocuk buradaymış.
Ay psikopat kız geldi.
Nereye kaçıyorsun lan? Korkak. Bak bak ötleğe bak, yalnızlık kaçtı. <laughs> Ötlekmiş ya.
Kızım öyle konuşma.
Aman boş ver anne ya. Hadi markete girelim.
Tamam hadi girelim.
Çekilsene babalık burada. Marketin önünde ne duruyorsun? Hıyar gibi.
Ne diyorsun lan sen?
O bir çocuk, lütfen konuşmalarınıza dikkat edin.
Canımı sıkma benim. Düzgünce geç şu tarafa. Önümden çekil.
Bu çocuk ne biçim konuşuyor ya? Saygısız.
Saygısızlığı senden mi öğreneceğim? Dikilmişsin burada, insanlara geçmesine izin vermiyorsun.
Bak bu çocuk beni çileden çıkaracak.
Kimden seni çileden çıkaracak?
Sizden şikayetçi olacağım hanımefendi. Çocuğunuzu böyle öğretmişsiniz.
Benden mi şikayetçi olacaksınız?
Evet tabii ki de sizden.
Al sana o zaman.
Aa, karnım.
Ne yaptın kızım?
Ne yaptın?
Size göstereceğim gününüzü.
Hadi hadi gösterirsin.
Kızım ne yapıyorsun? Dur, bekle. Bir adama öyle zarar veremezsin.
Verdim bile. Çok hak etmişti o.
Sen ne yapıyorsun böyle ya?
İyiyim gayet.
Bak sen iyi değilsin. O zaman seni kuaföre götüreyim mi istersen?
O olur. Saçlarımı da şekillerini değiştirmek istiyordum ne zamandır.
Tamam hadi. O zaman gel kuaföre gidelim.
Tamam hadi geliyorum.
Bak işte kuaför burası.
Hmm, burası mı?
Evet, arkadaşımın yeri. Çok güzel saç modelleri yapar.
Hmm, demek öyle. Merak ettim. Ben de son zamanlarda istediğim bir saç modeli vardı.
Öyle mi? Hadi o zaman gel girelim bir an önce.
Merhaba.
Merhaba ayol, hoş geldiniz.
Ayol falan diyor anne bu.
Ne yapacaksın kızım? İstediği gibi konuşur insanlar. Biz karışamayız. Evet, ne istiyorsunuz bakayım? Boya mı istersin? Yani bence isteme. Yaşın küçük ama istersen güzelce bir saçlarının kırıklarını falan aldırırız.
Yok yok, benim aklımda bir tane model var. Ben size tarif edeceğim, tamam mı?
Tamam ayol, istediğini yaparız. Hadi geç otur sen. Ben geliyorum hemen.
Tamam kızım. Hadi sen otur. Abin kessin.
Tamam anne, senin saçların da çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Ben hemen şuradayım. Ay biraz hava alayım. Saçlarımı falan kestirdim. Biraz burnuma kıl kaçmış gibi hissediyorum. Burada kalayım.
Anne bak.
Efendim?
Nasıl olmuş?
E, kızım bu saç modeli biraz değişik değil mi?
Yo, benim her zamanki hayalimdeki model.
Nasıl yani hayalindeki model?
Benim gerçek annemin saçına benziyor. Ben de ona benzetiyorum kendimi. Bak güzel olmuş mu?
Ee, yani olmuş.
Yoksa beğenmedin mi? O kuaförü berbat edeceğim. Sen benim saçımı beğenmediysen demek ki güzel olmamış.
Hayır hayır çok güzel olmuş. Farklı bir model olmuş hatta. Gerçekten çok güzel olmuş. Aşırı yakışmış sana.
Yalan söylüyorsun.
Hayır çok ciddiyim. Çok yakışmış sana. Zaten sen güzel bir kızsın. Her şey yakışır sana.
Tamam anne, teşekkür ederim.
Tamam ben arkadaşımla vedalaşayım geliyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam tamam.
Bu kızın nasıl bir annesi varmış ki? Teşekkür ederiz.
Rica ederiz, ne demek.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Şimdi de nereye gidelim anne biliyor musun?
Nereye kızım?
Sahile gidelim mi anne? Birazcık orada hava alalım.
Tamam peki olur, hadi gel gidelim.
<laughs> Şuradaki balıkların hepsini bir tane taş atacağım, ölecekler. Kurtulacağız, gideceğiz. İşleri taşla doldurayım suyun ya.
Bak kızım geldik, güzel mi?
Evet evet çok güzel ya. Uzun zamandır gelmedim. Özlemişim.
Hadi gel o zaman ileride oturalım.
Şuraya da bir tane atayım, bu balık da gitsin.
Sen ne yapıyorsun ya? Balık avlamak bir kere yasak.
Kızım sen karışma.
Evet, balık avlamak yasak. Sen kimsin de buradaki hayvanları öldürüyorsun? Seni gebertirim.
Bak küçük, git başımdan.
Gitmiyorum. Ne yapacaksın? Dövecek misin beni? Hadi döv, hadi döv. Şikayet ederim seni. Bir sürü tazminat alırım senden. Paraları bana vermek zorunda kalırsın.
Sen nasıl çocuksun ya?
Nasıl çocuk olduğum seni ilgilendirmez. Doğrusunu öğretiyorsan ben senden büyüğüm. Hadi babalık, çabuk çık git buradan.
Kızım tamam, ee, yanlış yapıyor ama güzelce uyarabilirsin.
Size ne lan, yanlış yapıyorum, doğru yapıyorum.
Öyle mi? Dur bekle sen. Hemen yüz elli beşi arıyorum.
Kızım biraz sakin ol. Belki abin öyle bir şey yapmıyordur.
Ne yapmıyor ya? Dur dur arayayım da görsün.
Lan çocuk.
Alo, burada bir tane ayı var. Balıkları avlıyor.
Ayı mı var kızım?
Evet evet ayı. Böyle bir insan olamaz. Gerçi ayıya da hakaret olur. Hemen gelin.
Bana bak, ayı falan diyemezsin bana.
Sen göreceksin şimdi gününü.
Allah Allah, çattık lan akşam akşam.
Tutuklusunuz. Çabuk.
Allah'ım ya Rabbim, resmen tutuklanıyorum şu anda.
<laughs> İşte gördün. Cezanı çektin. Hadi git buradan. Salak şey. İşte bu kadar. Kurtuldum. <laughs>
Ne oldu kızım? Niye gülüyorsun? Sen ne yaptın bugün?
Ne olacak? Baksana şuna.
Ne olmuş?
Mağazadaki tartıştığım kadın kamera görüntülerimi haberlere vermiş. Saygısız çocuk diye. <laughs> Tam bir kötü çocuk oldum. Hem de gerçek annemin istediği gibi.
Gerçek annenin istediği gibi bir çocuk mu oldun?
Evet evet. Neyse bu konunun önemi yok. Şuna bak, her yerde bana kötü çocuk diyorlar. Tabii ki de kötüyüm.
Kızım.
Anne?
Ee, bu saç modeli ne oluyor burada?
Seninle gurur duyuyorum kızım. Haberlerde gördüm seni. Sen tam bir takdire şayan bir çocuk olmuşsun.
Teşekkür ederim anneciğim. Her şeyi senin için yaptım. Tam istediğin gibi bir çocuk oldun mu?
Tabii ki de oldun.
Demek annesinin saçlarını yaptırmış. Aynısı. Ee, burada neler oluyor? Biri bana anlatabilir mi?
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum ve seninle gurur duyuyorum. Artık beraber yaşayabiliriz.
Neler oluyor? Bana biri bir şey anlatabilir mi?
Evet, kapat çeneni ya. Bizim aramıza girip durma.
Evet, kesip durma ya bizi. Bölüp duruyorsun.
Hadi anne gidelim buradan. Bu kadını çekemeyeceğim.
Ben de ya bölüp bölüp kesip kesip duruyor. Nefret ediyorum böyle insanlardan. Nefret.
Ben de nefret ediyorum anne ya. Nasıl bir insan bu?
Gerçekten ben şok yani. Neyse ben de eve gideyim en iyisi. Yapacak bir şey yok. Ne tuhaf bir gün ya.